Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videonun daha karşınızdayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Yanımda Baran var. Kanka neredesin sen?
Ben. Vallahi bilmiyorum.
Dünyanın öbür ucunda mısın? Aa, gördüm seni.
Aa, seni gördüm. Sarısın.
Arkadaş, arkadaşlar benim, benim bir challenge'ım var arkadaşlar. Her zaman başka bir YouTuber'ın skin'ini kullanacağım.
Gel
Mesela şimdi Türkçe takıntılı oyuncu. Belki sonraki video Ahmet Aga. Sonra Enes Batur, e, Baturay, New Day New Game tabii de.
Denimci.
Ama kulağa hoş. Kanka.
Arkadaşlar e, bu arada benim kanalımı da takip edebilirsiniz. Açıklamada linki verirse verir. E, ve bu benim yeni editlediğim skinler.
Arkadaşlar on üç nokta birde oynuyorum. Arkadaşlar Türkçesinde sonra oynayacağım ama indirmeye vaktim olmadı. Arkadaşlar o yüzden.
Ben Türkçe'de oynuyorum. O hemen. P V P texture pack. Neyse bir şey yazacaktım da.
Aa, tri Aa, kanka. Kanka dur dur, chestlere gitme, chestlere gitme. Oradaki evlere gel.
Vallahi ben gittim.
Ya oğlum mal mısın ya?
Aha kılıç çıkarttım oğlum, daha iyi işte.
Oğlum dur oğlum şuradaki.
Tamam hadi geliyorum, neredesin? Gel, neredesin?
Ben o evlerin oraya gittim ama.
Hangi evler orası? Senin arka... He tamam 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 gördüm gördüm.
Çiftliklerin oraya. Beni, beni mi gördün?
Gördüm gördüm gördüm.
Beni koru. Beni koru.
Ee, bir dakika bir dakika, neredesin?
Ben Oğlum dur lan dur. Demirle demirle çubuk çıktı.
Burada mısın? Burada mısın?
Evet.
Aynen buradasın. O zaman ben hemen şuradan şuradan atlayamadım.
Koru beni. Koru beni, koru beni, koru beni.
Aha sıçtım. Koruyamayacağım Alper. Alper kaç, Alper, Alper seni sikecekler.
Siktir git, siktir git.
Oğlum sen kimin abisine bulaşıyorsun lan? Amına kodum.
Lan sen kime bulaşıyorsun?
Sen kime bulaşıyorsun lan? Siktiğimin yaşar.
<coughs> Oğlum dur lan biraz yavaş gel.
Oğlum bak beni artistik etme, bana artistik yapma. Bana artistik yapma, bana artistik yapma. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Kanka kılıcını bana versene.
Abi öleceğim yalnız ben lan.
Tahta kılıç, tahta kılıcı ver. Tamam kanka ben seni koruyorum.
Bekle bekle.
Yemeğin var mı?
Bekle, var var. Gel chest'e koyacağım, gel. Gel ben de gel. Adam geliyor ya.
Dur dur ben seni koruyorum, sen bırak.
Koydum hadi. Taş balta koydum. Taş kılıç koydum. Ay, taş kılıç demişim.
Taş kılıç. Tamam kanka ben seni koruyorum şimdi. Yemeğini ye. Yemeğini, yemeğini ye.
Abi beni koru. Aha adam geliyor. Adam ne, tam bizi görmedi, çaktırma. Shift bas, shift bas, shift bas.
Adımızı görmesin. Kanka bloğun arkasına gel.
Aynen, aynen bizi görmesin. Arkadan gelebilirsen arkaya falan bak.
Kanka, kanka çakmağımız olsaydı tam buradan geçerken alevleri atardık.
Abi işlemiyor, çakmak işlemiyor.
Yo işliyor. Ben yaptım.
İşlemiyor. Ben kaç kere denedim. Yoksa abi ben herkesi çakmakla öldürürüm. Çünkü çakmam var. Desem yalan olur.
Kanka. Kanka adamı adama kanka clean up'ı çok seviyorum lan.
Hadi gel gidelim. Benim canım doldu senin. Varsa gel.
Tam beni full. Hadi gidelim direkt.
Ben gidiyorum. Aa kanka sandık buldum, sandık buldum.
Bekle bekle.
Geliyor, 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 geliyor.
Bekle bekle bekle.
Yok gelmiyor. Chest. Oo, diamond chest plate, çakmak.
Ne diamond'ımı al.
Oo.
Aynen.
Iron işte. Aa kanka chest.
İşlemiyor.
Chest plate'im yeter.
Görünmüyor. Hiçbir şeyin görünmüyor.
Oğlum sende öyle, sende bug var. Bak kanka.
Ha o zaman tamam.
Sende bug var.
Bana da zırh ver la. Üf, hiçbir şeyim yok benim. Şuna bak.
Aa kanka chest'e koydum.
Tamam. Full leather set oldum lan. Resmen.
Oğlum bir tane ne bot bıraktım. Kanka benim eşyalar harika. Oğlum iki baltam mı var la?
Bekle bekle. Bekle beni.
Tek baltaymış.
Gel arkamdan gel adam.
Kanka. Kanka zırhlarımı giymemişim.
Adam görebiliyor musun? Aha bak. Aha aha adam.
Kanka.
Adam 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 adam.
Kanka geldim geldim.
Neyse o bende o bende o bende bende bende. Çık önümden çık. Ha bak zırhların şimdi gözüküyor. Adam kaçma ya. Üf, sen de mi uğraşacaksın? Alper önünü kes. Alper önünü kes. Önünü kes, önünü kes, önünü kes. Hadi Alper.
Kanka hangi tarafa gitti?
Abi, abi, oba.
Dümdüz mü gidiyor?
Oba. O senin o köylerin oradayım. Adam zıplamayı da bilmiyor yalnız.
Kanka dur geliyorum geliyorum yetişiyorum.
Hop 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 hop. Adam hack mi lan? Ha tamam değilmiş. Aha hop abi seni adam zannettim dalıyordum yemin ediyorum.
Al şunu.
Hocam.
Kanka kanka bir demire daha ihtiyacım. Kanka adam geliyor. Kanka adam var. Kanka adam var.
Bekle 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 sen bırak.
Dur dur ağaca yapalım. Dur ağaca çık ağaca çık ağaca çık.
Tamam. Yo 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 ağaca çıkmana gerek yok. Neyse.
O ağaç da çok güzel oluyor.
Tamam hadi çıkak. Gel. Abi bu inşallah bu el çıkar Alper. Alper. El çıkar Alper. Öyle oldum. <laughs> Konuşamadım. El çıkar Alper.
<laughs> Hakikaten de gülünmeyecek adamsın o.
Ah.
Ne oldu ya?
Bekle bekle ya.
<laughs> Zevke gel.
Alper çıkamıyorum. Gel burada dur. Gel orada dur sen de. Orada <laughs> dursan.
<laughs> Biraz daha.
Aşağı düştü.
Kanka, kanka beni korusana, ben bir sandıklara bakayım. Bir demire ihtiyacım.
Alper sandıklara bakma sen. Şey yap ya. Zırhın, zırhın falan var mı senin?
Seni aşağıya atayım mı? Aa chestler yenilendi.
İn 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 in. O Alper atlıyor aşağıya sanki ne oluyor Alper ya.
Oğlum kanka, aa, demir chest plate'im var kanka, al oradan.
Ver bana ver. Bana ver.
O diğer chest'te.
Heh, tamam. Ben vurmadım. Ben vurdum pardon.
<laughs> Ben vurmadım. <laughs> Bana da alışkanlık olmuş lan.
Yo yo yanlışlıkla vurdum lan. Bile bile vurur muyum oğlum? Ciddiyim yanlışlıkla oldu vallahi.
Kanka, kanka bir demir bulduğunda hemen söyle. Tamam.
Tamam. Bokumu ye. Çıkmadı.
Demir var mı lan?
Hayır.
Hakikaten.
Vallahi çıkmadı bak yemin ediyorum. Abi burada tavuk vardı ya. Ben onu alamamışım. Envanterim dolu ha.
Yakarım lan bu dünyayı. Şaka yaptım.
Abi ben buraları bir temizliyorum. Beni beni koru, beni koru.
Tam yaktım seni.
Alper tamam mı? Beni koru.
Yaktım.
Oğlum yapma ya.
Yanıyorsun.
Beni koru da. Ha gel hadi gel.
Seni pişiriyordum. Kanka dur dur, adam var, adı gözüküyor, hadi gidelim girek.
Hadi gel. Kafana arkaya. Oha oha oha. Ben full... Neyse ya, benim işime yarayacak bir şey yok mu?
Adam adam adam. İkili timiz, ikili timiz.
Bekle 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 bekle.
Oha bloğa takıldım.
Tamam o bende.
Geberttim. Aa diamond'ı var.
Alamıyorum.
Ben aldım. Bak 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 aldı.
<laughs>
<laughs>
Neyse boşver. Hmm, şey yapak.
Gözüne soka soka. Oğlum ben bir keresinde beş diamond.
Aha bir tane daha adam var.
Nerede?
Dermişim yalan onu.
He ben de bir adamım oğlum.
Aynen. Ben seni karıştırdım herhalde. Kaç kişi kalmışız? Üç kişi bak, bizden sonra bir kişi daha var Alper. Bu el kesin çıktı. Bu eli bu keli kes bu eli kesin at.
Da var mı?
Aha adam mı gördüm ya? Yok. Abi ben şu yuvarlağın beyazını adam görmüş gibi zannediyorum.
Evet.
Bak yine öyle oldu. Adam gördüm zannettim.
Kanka hadi gel dolaş. Aa chest buldum.
Ne var içinde lazım olan?
Sana hiçbir şey olmaz.
Sen ditmeşte kaç ha. Ben tamam mı? Ben şey yaparım olaylara.
Benim video diye mi?
Yo yo hani ölmemen için video çıksın diye diyorum ben sana.
Tamam kanka. İyisin kanka.
Ki video abi bu üç, üçüncü denememiz mi dördüncü denememiz bir çıksın artık.
Üçüncü.
Üçüncü aynen. Gel gel ben de gel bak ben de gel arkana gel.
Miraç M C.
Gel.
Kanka M C'nin anlamı ne?
Minecraft'ın kısaltımı. Ben beğeniyorum lan ismimi. Çoğu kişi de beğeniyor zaten.
Benimkisi de çok hoşuma gidiyor benim oyun takım.
Olgaman El Türk aynen.
Yok.
Yani hem Türk olduğunu belli eden bir isim falan.
Oğlum ben Olga Manel'i
Abi bu adam nereye kaçtı ya? Bulursam ebesinden geçeceğim ya.
bir geç kanka.
Abi sonra teke tek atacağız ya, o çok eğlenceli olacak yalnız.
Kanka oğlum bende balta var.
Benim zırhım senden daha güçlü ama. O neyse ben çıkartırım kanka. Ben deri giyinirim olmazsa.
Oha.
Sen öldürürsün çünkü. Çünkü oğlum senin videon ya, mecbur yaparım. Öyle yaparım.
Aha kanka bir dakika kaldı hadi.
Tamam kanka ben
Kanka orta kanka ortaya gidelim, bana güzel bir şey bulak. Kılıç gibi.
kılıç neyin hangi ne kılıcın var? Ha.
Benim baltam var.
Bekle benim iki tane taş kılıcım var.
Kanka demirim var mı?
Gel chest'e koyalım bekle.
Diamond'ın var mı?
Hayır gel gel chest'e bir tane taş kılıç koyuyorum.
Senin var mı?
Koydum. Hı hı.
Sağ ol kanka. Aa benim varmış zaten.
Adam.
Hem de üç tane. <laughs>
Neyse boşver oğlum o da kalsın şu an.
Oğlum şaka gibi lan.
Neredesin lan bekle ayrılmayak.
Ortaya gittim. Dur dur.
Bekle bekle ayrılma. Adam shift basmış olabilir ha, etrafa bak. Neyse ben seni koruyorum. Aha adamı gördüm. Aha adam ortaya geliyor.
Gebertirsin. Kanka yardıma ihtiyacın var mı?
Aynen. Gel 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 gel. Neyse gelme, öldü.
Geldim.
Tamam teke tek kaldık. Aha diamond.
Kanka dur.
Al al.
Dur. Diamond'ı ver.
Çabuk al. Ay yapamazsın daha ya. Hemen kapışmayak kanka, bir durak. Zaten sen öyle bir şey yapmazsın. Bekle. Kanka. Şimdi sen hazırla envanterini. Ben de hazırlıyorum. Ben senin için zırhlarımı çıkartıyorum. Altın set olacağım ben.
Niye?
Bir chest plate.
Oha.
Neyse. Heh, tamam. Bakayım. Ben altın chest gözü. Heh, tamam. Senin videon diye yapıyorum bak kanka. Yoksa hatta deri set olacağım ben, gıcık oldum.
Oha oha oğlum iyice gaza geliyor.
Tamam başka. Ya şey ya, altın olsa kask.
Öyle olsun.
O kadar da ol.
Oğlum bir şey olmaz lan.
Tamam değil mi? Bekle. Her şeye bakalım.
Tamam. Oğlum benim bir.
Go.
Go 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 go. Dur lan dur dur. Oğlum ekranım kasıyor lan. Baya. Oğlum dur lan dur. Dur atma.
Reklam. Hadi.
Dur atma atma at.
Ciç.
Yo ben yanmadım. Ölmedim. Ölmedim.
Oğlum öldün mal.
<laughs> Allah'ım ya sikeceğim.
Ee, neyse hadi bitirişini yap. Ya bir şey olmaz abi, yine de iki
Ya oğlum yok lan.